NBA Live Mobile videoma hoş geldiniz. Bu videomda koç itemi, formalar, boostlar, takımın genini yani overall'ını ne yükseltir oradan anlatacağım. Şu an çoklu yıl takımımdan bu oyunda 3 tane oyun stili vardır. Baklava sarı stratejik, kare turuncu güç ve yuvarlak yeşil çeviklik. Stratejik oyuncular yani sarılar bayağı bir pahalı oluyor. Power ve finesse olanlar güç ve çeviklik genelde ucuz oluyor. Onu söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Burada en çok takımınızın overall genini arttıran özellik ise atletizmdir. Atletizm tüm oyuncuların 3-4 istatistiğini etkilediği için, hatta 5 tane falan hız, smaç falan. O yüzden en üstü overall arttıran atletizmdir. Burada gördüğünüz gibi ben şut kullanıyorum ki şut önemli. Oyunda boostlar şöyledir. Elit, Ultra, Gold, altın. Elit, elit kırmızı olur, altın sarı ve ultra mor ya da mavi simgeyle oluyor. Şimdi pozisyon ve takıma boost veriyorlar. Onları anlatayım. Ondan önce Gold Boost tüm takıma artı 2 istatistik verir. Elite Boost kırmızı olan tüm takıma artı 4. Ultra olan ise mavi ya da mor renk getiriyor. İyi, geçen sezon öyle olmuştu. Artı 6 boost getirir. Onu da söyleyeyim. Şimdi simgelerden anlatırsak bu mesela Zach LaVine, Hindi günü, Şükran günü ustası. Gördüğünüz gibi yuvarlak içinde mavi ultra boost var. Yani yuvarlak simge olan pozisyona, yani şuna etki ediyor. Yedek şutör guard ve Kendine ilk 5'teki. Ama buradan Magic Johnson kare içinde bak gördüğünüz gibi kare atletizm olan tüm takıma boost veriyor. Artı 6 atletizm boost'u. Keza Russell Westbrook tüm takıma sayı boost'u ve Elgin Baylor içeriden skor boost'u. Gördüğünüz gibi adamın boostlar bu. Şimdi takıma geliyoruz. Zeki abinin boostlara bak abi. Anladıysanız boostları artı 8, artı 6 onları öğretip takımda 8 oyuncu aynı oyun stili olursa boost itemiyle ilgili tüm takım artı 5 atış alıyor ve jeton alıyormuş. Şimdi sahaya geldiğimizde içeriden skor, atletizm burada var. Crypto Arena Lakers. Bu sahalar geçen yıl bu Crypto Arena Ayluk Usta'da vardı. Şu da Ayluk Usta demişim. Yükselen Yıldızlar setinde. Şu da öyle kort. Bunlar koç itemiyle mağazadan alınıyor. NBA keşi harcanıyor ama önermem. Bu benim geçen 2 yıl önceki sağ generali ve top çalma veriyor tüm takıma. Burada ise formaları başarımlardan veriyor. Özel görevler oluyor. Burada gördüğünüz gibi tüm takıma dış atış veren formalar var. Bak post canavara var. Tüm takıma rebound veren var. Oyun kuruculuk, içeriden skor veren var. Atletizm var. Bunları mesela çaylaklar etkinliğinde vermişti. Bu formalar özeldir. Daha da anlatacak bir şeyim yok. Oyuncu stilleri, boostlar, işte takım boost'u nedir, pozisyon boost'u nedir, takım uyumu nedir? Bu 115 overall takımda gösterdik.
Önceliğiniz tüm takıma boost veren adamlar olmalı son 2 ay, bir ayda, son bir ayda harcayın. 20 günde, çünkü o zaman gelen oyuncular mükemmel oluyor sezon biterken. Daha da videoda anlatacak bir şeyim kalmadı. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, lütfen yorum yapmayı unutmayın. Emeğe saygı lütfen. Lütfen izlediyseniz bir like atın. Abone olun, bu emeklerin boşa gitmesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.